Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Ömer dizisini konuşacağız. Biliyorsunuz ki yepyeni bir dizi başlıyor. Artık sezon açıldı. İkinci yarısı daha doğrusu sezonun açıldı. Ve yepyeni bir dizi, uyarlama bir diziyle yine karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bugün biz de Ömer dizisinin gerçek hikayesini, orijinal versiyonundaki hikayesi nasıl, bundan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı tabii ki de yapmak istiyorum. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu arada arkadaşlar videomu izliyorsunuz ama abone olmayan arkadaşlarımız var. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Çünkü benim kanalımda sadece dizilerle ilgili videolar yok. Çok farklı içerikler de üretmeye çalışıyorum kendimce. Eğer abone olursanız çok çok mutlu olurum. En azından benim için de bir motivasyon kaynağı olur. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre direkt videoya geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak Ömer dizisinin konusundan bahsedeceğim. Çok kısa olarak ve daha sonrasında orijinal versiyonunda hikaye nasıl ilerliyor bunlardan da bahsedeceğim. Ömer'in babası Reşat cami imamı, Ömer ise müezzindir. Aynı zamanda bir okulda öğretmenlik de yapmaktadır. Kendisinden yaşça büyük bir kadına ve dul ve çocuklu bir kadına aşık olmasıyla birlikte baba Reşat'ın bu ilişkiye, bu evliliğe karşı çıkmasını anlatan bir hikaye. Yani aslında Ömer'in babasıyla aşkı arasında sıkışıp kalma hikayesini izleyeceğiz arkadaşlar. Çok kısa, net olarak bu yani hikaye. Şimdi gelelim orijinal versiyonunda konu nasıl ilerliyor. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi bu dizi uyarlama bir hikaye. İsrail'den Shtısel dizisinden alınmış bir hikaye arkadaşlar. Shtısel dizisi üç sezonluk bir diziydi ve bu arada o hikaye de gerçek bir hikayeymiş. Gerçek hayat hikayesiymiş ve biz de almışız bizim versiyonda güncelleyerek bakalım nasıl bir hikaye karşımıza koyacaklar arkadaşlar. Olay aslında Kudüs'te geçiyor. Bir Ortodoks mahallesinde bir Haredi ailesinin hikayesini anlatıyor. Şimdi ilk önce birazcık Ömer'den bahsetmek istiyorum. Ömer annesini kaybetmiş ve baba Reşat'la birlikte yaşıyor. Ömer yirmi altı yaşında ve az önce de söylemiş olduğum gibi bir okulda öğretmenlik de yapıyor aynı zamanda. Okuldan bir öğrencisinin annesine aşık oluyor. Tabii ki bu kişi kim? Gamze, başrolümüz. Gamze'yi görür görmez gerçekten aşık oluyor. İlk zamanlarda her ne kadar bunun adının aşk mı başka bir şey mi olduğunu bilemese de ikinci görüşünde Gamze'yi aklından çıkartamaması, sürekli aklına Gamze'nin gelmesi vesaire ona aşık olduğunu artık kendisi de ikna olmuş oluyor. Babası ise Ömer'in daha önce hiç evlenmemiş birileriyle evlenmesini istiyor ve bu yüzden de sürekli babasının ısrarlarıyla Ömer'i e, başka kızlarla görüşmeye gönderiyor. Ama hiçbiriyle hiçbir şekilde Ömer'in ilişkisi yürümüyor çünkü Ömer çoktan Gamze'ye aşık olmuştu. Zaten aklına Gamze vardır. O yüzden babasının yönlendirdiği o genç kızlarla hiçbir şekilde olmuyor. Zamanla tabii ki de Gamze de Ömer'e aşık olmaya başlıyor. Çünkü Aslında her ne kadar Ömer için, Ömer'in ailesi için daha doğrusu bu durum garip bir durum, zor bir durum olmuş olsa da Gamze'nin ondan yaşça büyük olması, daha önce evlenmiş, ayrılmış olması ve üstüne üstlük bir de çocuğunun olmuş olması her ne kadar Ömer'in ailesi için ters bir durum olmuş olsa da aslında Gamze için de ters bir durum. Çünkü e, Gamze de kendinden yaşça küçük birisine aşık oluyor. Yani Ömer gibi o da Ömer'e aşık olacak. Gamze de Ömer'e aşık olacak arkadaşlar. Zamanla bir süre sonra orijinal versiyonunda yine babasının ısrarlarıyla bir kızla nişanlanıyor Ömer. Ama bu nişanlık süreci çok çok kısa sürüyor. Çünkü Ömer'in aklına zaten yine halen daha Gamze olduğu için e, kızın babasına, nişanlandığı kızın babasına kızını sevmediğini söylüyor ve bu ilişki, bu nişan hemen bozuluyor. Tabii baba Reşat bu duruma çok sinirleniyor ve Ömer'i evden kovuyor. Ömer'in bu arada e, resim yeteneği de var. Birisinin yanında ressam olarak işe giriyor. Ve bu esnada Gamze ile olan ilişkileri de sallantıda oluyor. Çünkü Gamze de kendisini bu işten sorumlu tutuyor. Çünkü her şey aslında Gamze hiç o mahalleye, yıllar önce terk etmiş olduğu mahalleye geri dönmeseydi Ömer herhangi bir kızla aşık olacak veya olmayacak, bir kızla evlenecekti, yani yuvasını kuracaktı. Ama Gamze'yi gördükten sonra, gerçek aşkı tanıdıktan sonra Ömer'in başına bu tarz şeylerin gelmiş olması Gamze ile olan ilişkilerini de sallantıya sokuyor. Aslında şöyle söyleyeyim, Gamze dediğim gibi bu olaydan kendisini sorumlu tutuyor. Aynı zamanda Reşat Bey de oğlu Ömer'den, Gamze'nin oğlu Ömer'den uzak durmasını, onunla olan ilişkisini kesmesini istemesi üzerine aslında Gamze birazcık Ömer'den uzaklaşmaya çalışıyor. Ama bu esnada Ömer tabii ki Gamze'nin peşini bırakmıyor. Yine ara ara görüşmeye, konuşmaya devam ediyorlar. Ama bir gün şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Gamze oğlunu okuldan alıyor ve havaalanında Ömer'i arıyor. Diyor ki ben artık gidiyorum. Her şeyi arkamda bırakıyorum. Başına bu kadar çok şeyin gelmiş olmasına en büyük sebep benim. O yüzden sen kendi hayatına bak, kendine yeni bir hayat kur. Ben İngiltere'ye gidiyorum diyor. Ve aslında burası sezon finali oluyor. Birbirlerini gerçekten çok seviyorlar. Hem Gamze hem de Ömer gerçekten birbirlerine deli gibi aşık oluyorlar. Ama ailesinin ve ailelerin daha doğrusu baskısı onları gerçekten bir çıkmaza sürüklüyor ve Gamze Ömer'le evlenmekten vazgeçiyor. Şimdi Gamze ve Ömer'e geri döneceğim. Biraz da Nisa'dan bahsetmek istiyorum. Merve Dizdar biliyorsunuz ki çok çok sevdiğim bir oyuncu ve Ömer dizisiyle geri dönmesini gerçekten çok sevindim. Ara vermeden yeni bir diziyle, çok tatlı, çok güzel bir diziyle ekranlara geri dönmesine çok çok sevindim. Ve bu rolde çok farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Beş çocuklu bir kadını canlandırıyor Merve Dizdar bu hikayede. Şimdi Nisa ve babasının arasında yıllardır böyle bir küskünlük, bir kırgınlık var. Bunun sebebi ise Nisa'nın e, o işe yaramaz kocasıyla evlenmiş olması aslında bir nevi. Bir gün Nisa ve beş çocuğuyla birlikte baba evine dönmek zorunda kalıyor. Çünkü kocası iş adı altında başka bir ülkeye gidiyor çalışmaya. Ama tabii ki zamanla Nisa bu durumun iş için değil de e, kocasının patronundan Kocasının başka bir kadınla, yabancı bir kadınla kaçtığını öğreniyor ve gerçekten Nisa yıkılıyor. Ve daha sonrasında babasının evine döndükten sonra aralarında zaten dediğim gibi yıllardan beri gelen bir kırgınlık, bir küskünlük olsa da tabii ki de zamanla toparlayacaklar. Baba kız ilişkisine dönecekler. Ama e, tek başına çıktığı evden altı kişi olarak, kendisiyle birlikte altı kişi olarak döndüğü için de ailesine, babasına yük olmamak adına bakıcılık tarzı işler yapmaya başlıyor Nisa'da. Ve zamanla tabii ki de babasıyla olan ilişkilerini düzeltecek ve normal baba kız ilişkilerine dönecek. Şimdi asıl konumuz olan Ömer ve e, Gamze'den bahsetmek istiyorum. Orijinal versiyonda arkadaşlar e, bence çok final gibi olmadı yani. Sanki daha devamı gelmesi gerekiyormuş gibi hissettim ben bu dizinin. O yüzden bizim versiyonda nasıl olacak tam olarak kestiremiyorum. Aslında şöyle bir şey var. Bunun sebebinin e, yapım şirketi sanırım ya da başka bir kanal haklarını aldığı için e, dizinin sanırım ondan kaynaklı diye düşünüyorum. Tabii bilmiyorum ama bence ondan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden dizi birazcık bana yarım kalmış gibi geldi. Ve dizide şöyle bir şey var. Her bölümünde bir şeyleri imgeliyorlar ve bölüm sonunda siz böyle bir şeyleri birleştirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani size ipuçları veriyor ve sizin takdirinize bırakıyor e, bölümün sonunu. Bizim versiyonda muhtemelen öyle olmaz. Ya açık seçik anlatırlar ya da açık seçik anlatmıyorlarsa bile hani bizim e, hayal gücümüze bırakacaklarını açıkçası çok çok düşünmüyorum. Bizim versiyonda, orijinal versiyonda böyle bir farklılık olacağını düşünüyorum. Videonun başında söylemiş olduğum gibi dizi gerçek bir hikayeden uyarlanmış bir dizi. Tabii ki bizim versiyondan değil ama başka ülkelerin gerçek hikayelerinden uyarlanmış bir dizi. Biliyorsunuz ki gerçek hikaye e, dizileri gerçekten çok çok tutuyor. Çünkü gerçek hikayeleri izlemeyi seviyoruz arkadaşlar. Senaryodansa, yazılmış bir hikayedense birisinin başından geçmiş, neler yaşamış bir hikayeleri izlemeyi gerçekten çok çok seviyoruz. Bence bu dizi gerçekten çok çok tutacak yani. Bu dizi gerçekten çok tutacak. Yani oyuncuları gerçekten muazzam. Çok güzel bir oyuncu kadrosu olduğunu düşünüyorum. Fragmandan izlediğim kadarıyla çekimler muhteşem. Gerçekten çekimler muhteşem. Bakalım nasıl olacak bizim versiyonda. Orijinal versiyonuyla bizim versiyon arasında mutlaka ki farklılıklar olacaktır. Her zaman oluyor. Her zaman değiştiriliyor. Uzatılması adına da belki olabilir veya çok uzatmadan kısa kesmek adına farklı hikayeler de katabilirler. Bunu göreceğiz ama birebir orijinaline sadık bir şekilde ilerlemiyor. Ama her ne kadar ne olursa olsun ben bu dizinin gerçekten tutacağına inanıyorum. Çünkü oyuncular çok farklı rollerde karşımıza çıkıyor. Özellikle Merve Dizdar gerçekten beş çocuklu bir anne olarak karşımıza çıkacak. Bakalım nasıl olacak? Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. İlk tanıtımını gördüğümden beri dizinin başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum ben de sizler gibi. Çok güzel, çok tatlı bir dizi olacağına inanıyorum. Reytinglerinin de gerçekten çok çok iyi olacağına inanıyorum. Günü de gerçekten çok iyi. Pazartesi günü yayınlanacak. Bakalım nasıl olacak? Ben de heyecanla sizler gibi bekliyorum. Ömer ve Gamze'nin sonu nasıl olacak?
Ee, az önce bahsetmiş olduğum son vardı ya, hani havaalanında Gamze'nin Ömer'i araması, o sezon finaliydi arkadaşlar. Tabii ki de başrol o şekilde diziden çıkıp gitmeyecektir. Gamze ile Ömer nasıl birleşecek? Nasıl olacak? Aile nasıl kabullenecek? Aile nasıl bir olacak? Bakalım göreceğiz. Ben de heyecanla sizler gibi dizinin başlamasını bekliyorum arkadaşlar. Başka anlatacak bir şeyim var mı? Çok böyle uzatmak istemedim açıkçası, sizi sıkmak istemedim. Ama sanırım anlatmam gereken her şeyi anlattım arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu umuyorum ki sevmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.